Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Yanımda kardeşim var.
Ben Yusuf.
Kardeşimle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar diğer bölümü hatırlayacağınız ısrarla yaptım. Kardeşimle oynamak istedi. Şöyle size katı, yukarı katı göstereyim. Kardeşimle yukarı katı yaptık. Bugün üçüncü kata çıkabiliriz. Üçüncü kata muhtemelen çıktı zaten.
Oradan ben odun kazıyorum Ahmet.
Çatı katı. Tam onun kas.
Tamam abi.
Kardeşim onun kasacak.
Tamam.
Hmm, burada da bir yokmuş, obsidyenimiz var. Sonra bende de kırk dört tane var.
Ver benim.
Yeter. Arkadaşlar ben yukarı kata çıkayım merdivenle şuradan.
Merdiven yap.
Şuradan nerede merdiven? Merdiveni bulabilirsem arkadaşlar.
Ben baltayım. Abi bana balta yapar mısın?
Baltam gel atayım.
Baltam
Arkadaşlar. Nerede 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 merdiveni bulamadım. Şurada galiba. Burada da yok. Allah, bulamadım arkadaşlar. Buralarda he. Çubuğun var mı?
Bakayım.
Tamam, yok, gerek yok.
Bende on tane var.
Tamam arkadaşlar, yedi tane oldu, yukarı kata çıkmaya uygun. İdeal yani.
Zaten dört kişi.
Üçüncü kata da şuradan çıkmayı planlıyorum.
Yapsana abi ya.
Şuradan. Arkadaşlar baltayı kardeşime vereceğim. O yüzden gücünü bitirmek istemiyorum. Gel de vereyim. Dur sana T P oluyorum arkadaşlar. T P olmak var. Neredesin sen?
Ben de buradayım ağaçta.
Tamam. Şey.
Bunu yemek
Arkadaşlar T P olmak var dediğim gibi. Yoksa baltayı atamam. Şuradan şöyle teleport oldum. Gel.
Gel. At bana, ben alayım. Dur atma ya da benim hazırda vardı.
Al. Tamam, at bana baltanı. Ev nerede?
Arkanda. Yüz doları verdim sana.
Arkadaşlar benim baltaya ihtiyacım yok, o yüzden boş ver diyorum. Evin zaten yanındaymış. Arkadaşlar tarlayı göstereceğim size. Şimdi ekinlerimiz büyüdüyse değiştireyim. Şuradan. Nerede? on buğdayım var.
Benim altı tane var burada.
Tamam. O arkadaşlar daha kalmış. Daha var var. Şimdi gerek yok. Ona şuradan. Nerede bizim merdivenimiz? dokuz. Şöyle. Arkadaşlar dörder tane gideceğim. Kardeşim bana yardıma gelir misin?
Odun kasıyorum abi.
Tamam gel.
Ya. Evde inek öldürüyorum de. Gel buraya lan. İnek kesiyorum.
Arkadaşlar o inek kesiyor. Diğer bölümde dediğim de isterseniz markete inmeden.
Aa! Ölüyor. Ölüyor. Bir tane bir tane ot var.
Ha, ot ot. Kaç. Gel yanıma T P at.
Bu inek kesiyorum
Tamam boş ver, kesme kesme. T P at bana. T'ye bas. T'ye bas. T'ye basar mısın?
ben. Etmeme gerek yok zaten sen buradasın.
T P'de daha kısa.
Yok. Buralara biraz.
Arkadaşlar üçüncü katı ev yapmayı planlıyorum. Dördüncü kat yapmayacağım.
Yok oraya ev yapmayacağım.
Dördüncü katı çatı yapacağım. Arkadaşlar bir dakika. Böyle bunları tam ortaya yapacağım ki.
Geldim abi, kaç tane toplamışım?
Gelsene üçüncü katı bana.
yirmi sekiz toplamışım abi.
Bana odun atabilir misin?
yirmi sekiz tane toplamışım.
Tamam odun atabilir misin?
Atabilirim abi.
Dört oldum arkadaşlar. Oldu da. Benim şeyim yok. Gelir misin yukarı?
Bak. Abi aşağıya attım.
Hemen aşağı geliyorum.
Bir de biraz daha atacağım.
Arkadaşlar üçüncü kat başka arkadaşım da gelebilir. Ondan dolayı üçüncü kat yapabilirim. Yaptım işte.
Bekle bir sürü bak. Bir sürü altmış dört tane.
Şöyle inmek yok.
Bekle.
Kaç attın? iki altmış dört. Tamam.
Bir tane daha attım.
Tamam yeter.
Şimdi ben de.
Arkadaşlar üçüncü katta galiba ben yatacağım.
Hayır.
Alt katı zemin kat olarak veya büyü odası yaparım.
Ben taş, ben de odun toplayayım.
Sen odun değil. Sen şey yap.
Taş toplayayım.
Orada kum vardı bak. Sana kum atayım sen. Kumla kömür atayım bana şey yapar mısın cam?
Yaparım abi.
Gel. Attım.
Ama bana da kum, bana da bir tane şey yap abi.
Ne? Sende kum var mı?
Bak. Bak. Biraz da var mı?
Tamam ben sana atayım.
Bana şey yapar mısın abi?
Ne?
Kürek, küreğim bitmiş mi?
Ben sana atarım, ben kürek kullanmıyorum, gel. T P ol bana.
Tamam bekle.
Bana T P ol T P.
Tamam oldu. Şunları alayım ben.
T'ye bas.
Oluyorum abi. Oluyorum abi. Oluyorum.
Arkadaşlar düşersen tarla bozulur.
Benim de bitmedi ha. Geliyorum abi abi. Bana kum var abi, un var abi. Kürek var abi.
Gel sana kumlarımı atayım. T P at T P. İçten çıkma gel. T'ye bas.
Geldim bile geldim.
T'ye bas. Oğlum üç kat.
Geldim bile.
Nasıl çıkacaksın?
Çıkarım ben abi. Ama kolay abi. Ben şurada ben pişireyim abi abi.
Gel sana kum atayım.
Tamam abi. Bu chest'te vardı kum.
Var mı?
on üç tane daha kum var chest'te.
Chest'te kaç tane var?
Dur bekliyorum toplanma. yirmi dokuz tane oluyor.
yirmi dokuz tane mi? Dur bakayım. Bekle. Bekle bir dakika.
Geliyorum abi. Ver kumları abi.
yirmi dokuz tane yeter mi?
At abi, at abi.
Bana Hayır, doğru.
Ahmet yanlış yaptın. Şuraları kıracağım.
Doğru, doğru kardeşim.
Onun üstüne yapacağım.
Hayır, doğru doğru. Şimdi bekle. Bakalım kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane lazım.
Tamam. Bir tane fazla. Abi şurayı doldur. Bak böyle yapacağım.
Tamam hadi gel. Dur.
Ben gidiyorum.
Ben tamam sen git aşağı, ben sana geliyorum.
T P
Tamam ben T P alıyorum arkadaşlar yine. Teleport. Geldim.
Kömür var mı abi?
Gel atayım.
Kömür ver.
Bakalım bakalım. Kömür. Abi Yusuf nerede kumlar? Bende de on tane kum var. Ben çıkacağım.
Sana gitti abi.
Sende sende.
Sana gitti abi. Vallahi bende yok. Gelseydi bana benim elimde oynardı.
Ben de şunlarla çatıyı falan doldurayım.
Ver.
Nerede kumlar? Ha.
Ver abi.
Attım. Arkadaşlar biz bayağı geliştik. Üçüncü katı da dördüncü kata çıkmayacağım, benim gibi çatı yapacağım.
Buraya şey yapacağız, havuz yapacağız.
Hayır, havuz yapamayız. Yapabiliriz. Bizim şeyimiz yok ama kova.
Aa o da doğru abi.
Arkadaşlar kardeşim bana bir balta yapar mısın?
Tamam abi. Gel sana baltamı, dur, sana verdiğim baltayı vereyim.
Arkadaşlar diğer kat mükemmel olacak.
Ver. Gel abi.
Çatı katı.
Gel.
Yani arkadaşlar ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Atar mısın?
Atayım abi. Al. Attım geliyorum. Gidiyorum abi.
Arkadaşlar çatı katı dediğim gibi mükemmel olacak.
Kadınlar biz ne yapacağız? Yapacağız.
Kuvarsımız olsaydı kuvarsla yapacaktım çatı katını ama kuvarsımız yok.
Ben de çıkayım abi, ben sana yardım edeyim.
Arkadaşlar bir de akşam Roblox gelecek. Kardeşimle haberiniz olsun. Yani pusuda olun.
Önce camları koyayım.
Camları koy. Bana da at, ben de koyayım.
Bir dakika sekiz tane var.
sekiz tane mi?
Gel babam gel abi.
Arkadaşlar bende de üç tane vardı gördüğünüz gibi. Şunları da koyayım.
Koy abi.
Sen
Bilmiyor abi. Hadi sen abi git yatağına, ben orada yatayım.
sen burada mı yatacaksın?
Evet benim abi buraya.
Şu arkadaşlar şu merdiven sıkıcı ya, değil mi?
Bir saat dedim ya abi.
Arkadaşlar gece olmamış daha.
Abi dur sen. Uyu uyu.
Arkadaşlar çok uzun olmasına Bandicam izin vermiyor biliyorsun. Bandicam'den çekiyorum. on beş dakikalık yapabiliyoruz sadece. Üzgünüm. Ne yapacaktık biz fırından?
Ne yapacağız?
Arkadaş ben aldım altı tane. Ben gidiyorum yapıyorum. Sen bana T P olsun hepsini alıp.
Ne, ne yapacaksın abi?
Camları koyacağım, sen de bana T P ol.
Ben taş kazacağım abi. Taş lazım.
Ha taş kasma. Al onları, T P ol bana.
Neyleri?
Fırın onları al. Sen neredesin?
Ben fırın yapayım.
Arkadaşlar ben ona bir T P olayım.
Ben dışarıdayım abi. Ben dışarıda taş kazacağım. Abi teleport olma ya.
Geldim.
Taş kazacağım. Şeyden.
Arkadaşlar ben de taş kasayım çünkü taş önemli. on beş dakikalık olacak dediğim gibi.
Buradaki abi videoyu durdur, biz taş kasalım, ondan sonra gidelim.
Videoyu durdurayım mı?
Dur dur biz.
Tamam arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Durdurulmadı. Arkadaşlar yanlış yere geldim.
Abi.
Arkadaşlar ben eve gideceğim.
Sen git, ben taş kazayım.
Aynen arkadaşlar ben yaparım. Sonra teleport olurum ona. Bir de bahçeyi yapıp bakalım. Acıkmışım ben bu arada. Şuradan etimiz, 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 etimiz. Arkadaşlar kardeşimle Minecraft istiyorsanız like atıp abone olun. Arkadaşlar eğer kanalımız büyürse yani size çok büyük bir çekiliş sunacağım. Şunları da alalım. Yanlışa bastım. Arkadaşlar Minecraft hilelerini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlar bu arada kapalı yanlışlıkla. Kapat, kapat, kapat. Açmayı bilmiyorum. Yorumları da bir dahaki videoda açarım inşallah. Dediğim gibi akşam Bobos geliyor. Arkadaşlar yetti mi? Yetti galiba. iki, bir tam yetti.
Abi ben buraya çukur kazdım.
Ama fazladan üstümüze can bulunsun. Arkadaşlar dediğim gibi diğer bölüm madeni ineceğiz. Tüm kömürümüzü harcamak istemiyorum. Şöyle arkadaşlar içime yaramayacakları koyayım.
Bak kazma, sen kazma.
Arkadaşlar böyle kömürü, etidir, oydur, buydur hepsini koyacağım. Böyle merdiven. Sen şunu.
Ben de bir çukur kazdım abi.
Arkadaşlar buğday lazım. Merdiven lazım değil. Cam lazım değil.
Bende altı tane var burada.
Tamam. Arkadaşlar bu da lazım değil. Tamam. Diğerlerinin hepsi lazım.
Baksana kaç dakika olmuş abi.
Arkadaşlar bakalım. on iki dakika olmuş. Şu tarlayı da bitirelim. Sonra tarlayı da size göstereyim yapıp. Arkadaşlar. Böyle büyüyenleri topluyor. Arkadaşlar bu arada üç bir tane veriyor bir tanesinden. Yaptıklarımızdan. Zıplayınca da bozuluyor. Söylemeyi unuttuysam diğer videolarda. Eğer arkadaşlar gördüğünüz gibi bak toprak, bakın toprak oldu. Yusuf sende şey var mı kardeşim?
Ne? Çapa.
Hı hı.
Gel, gel abi vereyim. Zaten arkandayım, bekle gel. Teleport
T P. Hı. Şurayı yapar mısın?
Ay dur abi, ben düştüm ay.
Şurayı yapar mısın?
Gel abi vereyim.
Burada tohum ekmem lazım.
Tamam bende tohum var abi. Altı tane var.
Tamam arkadaşlar bir de tohum kasalım. Akşam olsun bitirelim. Değil mi?
Altı tane var abi. Ben nereye yapacağım abi?
Ek boş bunları.
Düşüyordum abi.
Arkadaşlar şuradakileri de alıyorum. Yere mi düştü? Yok.
Hadi ben taş kazmaya gidiyorum geri. Gelsene abi bak.
Of arkadaşlar bunlar bayağı büyümüş. Ben bunları iki bölümdür.
Tamam abi gelsene bir. Abi.
Ben diğer bölümden beri bunları almadım. O yüzden büyüdü.
Abi gelsene bir. Abi. Gelsene bir.
Efendim. Nereye?
Gel gel benim yanıma. Taş kazacağım yere.
Şöyle. Tam teleport olacağım. Hemen arkadaşlar teleport olalım. Şöyle teleport oldum. Efendim.
Bak arkana ne kadar kazdım.
Tamam. Yeter artık arkadaşlar. Bence bölümü bitirelim. Dediğim gibi çatı katını e, diğer bölümde yapacağım. Çünkü şimdi birazdan da Roblox çekmem lazım. Hadi bitirelim. Kardeşim gel eve bitirelim.
Ben şurayı bu yere bitireyim. Kazdım daha kazdım.
Arkadaşlar videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi koronavirüs var, dışarı çıkmayın. Kendinize dikkat edin. Hepinize güle güle, bay bay.
Bay bay.